Değerli arkadaşlar, bugünlerde çok önemli bir gündem var. Cezaevinden 19 ay öncesinde izne gönderilen açık cezaevinde kalan mahpuslar veyahut da kapalı cezaevinden açık cezaevine gönderilmek üzere olup açık cezaevlerinde izin ilan edilmesinden dolayı tahliye edilen kişileri Adalet Bakanlığı geri çağırıyor. Ne zaman? 30 Kasım'da. Yani bundan 12-13 gün sonra bu insanlar cezaevine girecekler. 19 aydır hayatlarını kurmuşlar, sosyal hayatta evlenmişler, aile kurmuşlar, çoluk çocuk sahibi olmuşlar, iş kurmuşlar, istihdam sağlamışlar yüzlerce binlerce insana. Bütün bu hayatınızı bitirin, sizi tekrar cezaevine alacağız deniliyor. Sosyal devlet bunu yapmaz arkadaşlar. Böyle bir şey olmamalıdır. Cezaevine insanları koymanızın gereği, nedeni eğer ki ıslah edilmesi ise bu insanlar zaten bir ceza çekmişler, ıslah olmuşlar, dışarı çıktıklarında yeni bir suça karışmamışlar, yurt dışına kaçmamışlar, sosyal hayatlarını devam ettiriyorlar, suça karışmıyorlar. Peki bu insanları cezaevine alıp da başınız göğe mi erecek arkadaşlar? Bu insanların hayatını alt üst ederek nereye varacaksınız? Bize binlerce insan başvuruyor.